Sevgili arkadaşlar, evinizde 3 tane yumurta var. Bu 3 yumurtanın bir tanesini çıkardınız, baktınız, çürük, sallanıyor. Birincinin çürük olması, ikincinin sağlam olmasının garantisi olur mu? Olmaz. Bu da çürük. Bunu da koyuyorsunuz. Peki ikincinin çürük olması üçüncünün sağlam olmasını gerektirir mi? Gerektirmez. Bu da çürük. Yani anlayacağınız, işinizi şansa bırakmayın. Şansın hafızası yok. Öyleyse ne yapacaksınız? Bunlardan halen menemen yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Bunlardan zarar görürsünüz. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Kırıp yok etmeniz gerekiyor. Kırmadan nasıl olduğunun farkına kırmanız gerekiyor. Yumurtanın kabuğunu kır.